Tamam mı? Dur bekle. Dur.
Kaç! Arkada kaç!
Ya nefes alıyor mu?
Abi yar yar.
Yok, arabaya çarptı. Allah yüzüne.
Arabam park halindeydi. Genç bir kız 3. katta halı silkelerken aracımın üzerine düşmüş. Sonra polisler aradılar. Polisler geldi. Ambulans alıp götürdü. Sonra da tekrar beni aradılar cep telefonundan. Arabanın üstüne genç bir kız düştü diye. Ben de arabanın başına geldim. Şu anda arabamda hafif bir hasar var. Başka herhangi bir şey yok. Umarım kurtulur.
97 kardeşim, bugün ayın 19.
Ben diyeceğim ki bayram abi.
Mustafa.
Abi.
Cam.
Sen zaten bir karakola geldin, ifade de alalım burada. Karton da araçlar ne gerekiyorsa.